Komşumuz Suriye'nin güneyinde Süveyda kentinde aslında Mayıs ayından bu yana sağlanan bir güvenlik vardı ama son çatışmalarla sekteye uğramış gibi duruyor. İsrail de bu huzursuzluğu bahane ederek Suriye'nin çeşitli noktalarına saldırılar düzenlemeye devam ediyor. Bir ateşkes kararı geldi ama halen de tansiyonun yüksek olduğunu söyleyebiliriz bölgede. Hemen şununla başlayayım. Bu Suriye'de tehlikeli bir tırmanış var ve bu tırmanış ne anlama geliyor? Şimdi ne yapmak istiyor bölgede İsrail'in amacı sizce ne efendim?
Evet, iyi akşamlar öncelikle. Ee, tabii İsrail e, güçlü bir Suriye'nin e, ortaya çıkmasından her zaman rahatsızdı. Eski sömürge gelenekleri de her zaman azınlıkları tahrik edip çoğunlukları baskılamak, ezmek, sömürmek niyetindeydi. Şimdi benzer bir oyun oynanıyor. Hem İsrail hem onun arkasındaki Batı azınlıkları, ister bu Aleviler olsun, ister Dürziler olsun, işte bazen Kürtler oluyor. Bunları tahrik ederek bir düzenin sağlanması, mümkünse bunların birbiriyle yorulması, yani birbirini yorsunlar, zayıflasınlar diye bir genel politika var. E, ama hani Suriye genelinin özelinde düşünürsek, yani e, bu son durumda Türkiye'nin de gayretleriyle aslında Suriye'nin bölünmemesi yönünde bir irade de oluştu. Yani bunu İsrail e, tek başına e, zorlasa da genel olarak e, tabii bölünmesinden e, rahatsız olmazlar ama yani bölünsün diye de e, İsrail'le İran uğraşıyor diyebiliriz. E, son kertede çünkü yani ciddi bir kaos oluştu burada. Bu genel politikalardan Suriye biraz fark yani farklı durum gösteriyor ama Batılıların tabii ki her zaman azınlıkları yine de hani hem hem kolladığı hem gereğinden fazla öncelik verdiği, hatta e, merhum Cemal Kaşıkçı demişti ki Ortadoğu'da yani azınlık sorunundan daha çok çoğunlukların sorunu var. Çoğunluklar eziliyor diye e, böyle tarihi bir e, söz söylemişti. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bugün e, Suriye'nin genel e, çerçevesinde Suriye halkı bir arada yaşamak isterken Kürdüyle, Arabıyla, Dürzüsüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, e, Kürdüyle, Türkmeniyle e, e, burada e, bunları birbirine karşı kış, kışkırtıp bakın aynı şeyi e, P Y D de S D G de yapmaya çalışıyor bir yandan. Böyle bir e, emri vaki yaparak bölmek istiyorlar ama özellikle Netanyahu e, çok çırpınıyor Suriye'yi bölmek için. Dürzilerin de tabii e, en azından İsrail'deki Dürzilerin e, İsrail e, sistemi içerisinde belli bir yeri var. E, İsrail ordusunda savaşıyorlar e, veya bir belli bir bağlılıkları var İsrail rejimine, Siyonist rejime e, karşı. Suriyelileri de yanına almaya çalışıyorlar. Aslında büyük e, Dürzi nüfusunun büyük kısmı Suriye'de, sonra Lübnan'da, sonra e, İsrail'de ama İsrail hepsinin hamisi, abisi benim diyerek de bölgede müdahale bahanesi oluştu. Daha önce biliyorsunuz Kürtleri bahane etmişti. Daha önce Alevileri bahane etmişti. E, hatta Netanyahu ile Erdoğan'ın Erdoğan'a bile şikayet etmişti Netanyahu. E, Erdoğan'ı Trump'a şikayet etmişti. Böyle bir derdi var ama bahane çok. Yani İsrail'in e, Suriye'yi istikrarsızlaştırmak için çok bahanesi var. İşine ne zaman hangisi gelirse onu kullanıyor. Bugün E, yani hem e, saldırı olarak da hem söylem olarak da Dürzilerin yanında olduğunu İsrail birkaç kere ifade etti ve burayı karıştırmaya çalışıyor. Büyük yani birleşik bir Suriye'den İsrail çok çekiniyor, çok rahatsız. Hatta Netanyahu'nun sözüyle biz burayı ikinci bir Lübnan yapmak istemiyoruz. Kastı da bir direniş merkezi olmasını Suriye'nin istemiyoruz ama mümkünse bir Dürzi devletiyle kendisine bağlı bir Dürzi devleti ortaya çıkarmaya çalışıyor. Dürzilerin de bu dini kesimi biraz daha İsrail'e yakın, daha liberal, genel çoğunluk halk da o kadar İsrail'e yakın değil. İşte e, siyasi e, Lübnan'daki Velid Cembulat gibi İsrail'e mesafeli de çok ciddi bir kesim var. E, Suriye'nin parçası olmak isteyen ciddi bir Dürzi kesim var ama bunlar tabii sürekli bir tahrik ve korkuyla e, şey yapıyorlar.
Tabii.
Son program belki de bu problem. Daha önce de böyle bir kalkışmaları olmuştu Süveyda'daki Dürzilerin ve orada sadece tabii Dürziler yok. Dürziler çoğunluk orada olmakla beraber Sünni Arap aşiretler var. Bunlara da baskı yapıyorlar. Tabii e, yani hem P Y D ile olan anlaşması hem Alevilere, Alevi isyanını bastırması, şimdi Dürzi isyanı diyebiliriz. Bunlar e, Suriye'nin toparlanmasını engelliyor ve e, yeni hükümette silahları toplayıp böyle bir kalkışma ve bölünme, istikrarsızlık olacak bir durumu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Dürziler, Dürzilere mühlet vermişti. Dürziler bu mühleti biraz da e, yani kötü kullandılar. Şimdi artık bu silahların toplanması ve kontrol altına alınması tek bir sistem altında yani yönetilmesi gerekiyor. İki başlılık veya bir özellik veya bir bağımsızlık çabasına karşı çok e, teyakkuzda merkezi hükümet. Tabii fitne ve bu tip tartışmalarda Suriye'nin imajını sarsıyor. İstikrarını, geri dönüşleri ve dünyada hani artık normal bir yer algısını hala bozuyor diyebiliriz.
Ee, yani Netanyahu diyor ki Şam'ın neyi yapacağı ya da yapmayacağına bağlı olarak ben daha fazla saldırı yapabilirim diyor. Yani yeni saldırılar için acaba bir hazırlık mı yapılıyor İsrail tarafında? Yani nasıl bir plan e, kuruyor olabilir Netanyahu ve bu çatışmaların başka noktalara sıçrama durumu var mı ki e, acaba bir yandan da Suriye'de yeni bir iç savaş mı tetiklenmeye çalışılıyor sorusu da bugünlerde sıkça soruluyor Ahmet Hocam, ne dersiniz? Böyle bir amacı olabilir mi İsrail'in?
Evet, devrimden yani Esad rejiminin düşmesinden e, beri sürekli İsrail zaten e, Suriye'yi vuruyor. Suriye'nin askeri e, güçlü silahı, uçağı, füzesi vesaire ne varsa hepsini yok etmeye çalışıyor ve e, tabii küçük silahlar kaldı ve küçük silahlardan da çekiniyor İsrail. Yani bakın Gazze'de e, yani Hamas'ın yaptığı çok basit şeylerle bile İsrail baş edemiyor. Ama e, tabii daha güçlü, daha büyük bir Suriye'den özellikle Gazze konusunda, Filistin konusunda hassas olan, daha inançlı diyebileceğimiz e, kesimden de çekiniyor. Onların güçlenmesinden de çekiniyor. Ona bakarsanız Türkiye'den de her yani İsrail her güçten çekiniyor ama Suriye'yi daha büyümeden e, zayıflatmaya, belki hırpalamaya çalışıyor diyelim. E, bu genel stratejisi Netanyahu'nun hani bir bahane arıyor ama bahaneler değişiyor. Bazen işte terör oluyor, bazen IŞİD diyor, bazen e, işte İran diyor, bazen e, El-Kaide vesaire. Şimdi Dürziler diyor, bir dönem Kürtler diyordu, bir dönem işte Aşırılar diyordu. Alevilerin e, hamiliğine de e, sözde yükleniyor oradaki Nusayrilerin. E, bahanesi çok ama esas bahanesi, esas korkusu tabii Suriye'nin güçlenmesi. Buna karşı önlem almaya çalışıyor ve bu tip baskılarla da hem masaya oturtmaya hem taviz vermeye, mümkünse bölmeye çalışıyor. Son krizde de yani yeni yeni yönetim, Ahmet El Şara yönetimi e, bir kere şeyi bastırdı. Yani Nusayri isyanını bastırdı sahilde. E, P K K, P Y D ile e, veya işte e, S D G ile anlaşma imzaladı. Onlar da biraz yan çizmeye çalışıyorlar. İşte o elindeki silahları bırakmamaya çalışıyorlar ama çok kaçarları da yok. E, çünkü hem Türkiye hem Amerika bunu istiyor. Artık Amerika P Y D'nin hamisi değil. Orada da bir, orada da İsrail'in bir stratejik kaybı var. E, şimdi son kale belki Dürzileri e, yani tahrik edip oradan bir Suriye'ye müdahale, aynı Lübnan'ı bir dönem işgal ettiği gibi seksenlerde e, şimdi e, Suriye'nin güneyini işgal etmeye çalışıyor. İçeride bazı işbirlikçiler var ama bu bölge sadece Dür, Dürzi bölgesi değil. E, tabii ki Dürziler çok burada ama yine Sünni, Alevi, Türkmen e, vesaire şeyler var burada da, yani e, bu bölgede tamamen e, yani e, Dürzi bölgesi değil. Öyle olsa bile her e, eğer böyle bir dini azınlığa bir devlet verilme diye bir zaten bir durum yok. E, ve e, Dürzilerin de birçoğu Suriye ile beraber yaşamak istedikleri için İsrail'in bu da belki hevesi kursağında kalacak ama bu konuda biraz daha ısrarlı ve son kale gibi, son belki koz gibi e, bir anlamda da kısmi bir e, toplumsal destek bulmuşken e, onu şey yapmaya çalışıyor. Belki Trump'ı da bir emrivaki ile hem P Y D'ye, e, S D G'ye olan desteğini e, hem de e, Suriye olan ilgisizliğini belki değiştirmeye çalışıyor. Bu da Amerika'nın buraya İsrail'in yanında angaje olmasına e, talep eden e, kışkırtmalar yapıyor diyebiliriz. Tabii bu kışkırtmalarla beraber, bu tahrik ve saldırılarla beraber Suriye'de bir normalleşme imkanı azalıyor. Bu, bu kritik. Yani Suriye'nin yeniden e, inşa edilebilmesi için bu tip e, yani istikrarsızlık, güvensizlik ortamının e, bitirilmesi lazım. Bu tip saldırıların, isyanların, işte belki kıyımların diyelim. E, iki taraftan da bu kim yaparsa yapsın tabii karşısındayız.
E, böyle o saldırı ve güvensiz bir ortam anlayışının bitmesi lazım. E, o da biraz da
Peki Ahmet Hocam, can alıcı, can alıcı soruyu da sorayım. Amerika Birleşik Devletleri bu işin neresinde ki e, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi, Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack bugünlerde ismini e, bayağı bir zikrediyoruz.
tabii.
Sükunet ve entegrasyon yolunda ilerleyeceğiz biz dedi ve taraflarla temas içinde olduklarını söyledi ki Trump da e, Ortadoğu ziyaretinde Mayıs'ta e, Ahmet El Şara ile bir araya gelmiş ve kendisine İsrail ilişkilerin normalleşmesini tavsiye etmişti ama biz üstüne bunları yaşıyoruz. Peki e, Washington yönetimi bu işe nasıl bakıyor? Bunu da merak ediyoruz.
Evet, şimdi Washington İsrail'e Gazze'de ne istersen yap diyor ama diğer politikalarda daha büyük küresel hesapları var. Rusya ile olan hesabı var, Çin'le olan hesabı var, Avrupa ile olan belli bir hem uzlaşması hem bir rekabeti var. Burada Trump yani Netanyahu'ya böyle sonsuz bir kredi vermiş değil. Netanyahu bazı şeyleri yapabiliyor, ona müsaade ediyorlar ama e, burada patron Amerika'dır. Yani eğer Amerika dur derse İsrail durur. Biraz şımartılmış bir çocuk olarak bölgeyi karıştırması e, mümkün. Yani yapabileceği zararı yapar ama nihai şeyde Amerika arkasında duracağının bir garantisi yok İsrail için. Ve bunda İsrail diyor ki Amerika'nın genel söylemi zaten İsrail kendini savunma hakkına sahiptir. E, saldırıyı bu bu söylem tabii saldırıyı e, e, tabii ne yapsa destek veriyorlar ama o kadar da açık çek değil. E, dışarıya olan saldırılarını destekleyeceğiz anlamına gelmiyor. Trump da bunu birkaç kere söyledi.
Evet.
Onun temsilcisi Barak da söyledi ve e, yani Trump da aslında bölgede biraz e, askeri varlığını da azaltmak istiyor. Bu hem S D G'yi ilgilendiriyor hem İsrail'i ilgilendiriyor. Hani burayı kendi haline bırakalım. Daha fazla Amerikan bütçesinden buraya para gitmesin. Asker maaşı ödemeyelim, asker, tesislere vesaire üslere para harcamayalım diye ciddi bir e, politikası var, anlayışı var. O da bölge halkının e, gücünü artırıyor. Türkiye'nin dediklerini de haklı çıkarıyor tabii. Türkiye diyor ki Suriye halkını yalnız bıraksak Kürtler, Araplar, Sünniler, Aleviler hepsi e, anlaşırlar diyor. E, anlaştırmamak için uğraşan taraflar da İran gibi, İsrail gibi yalnız kal- yalnız kalıyorlar burada. Biraz daha Amerika daha makul bir çizgide diyebiliriz. Yani eğer e, Obama'nın ve Biden'ın McGurk'le e, bölgeyi bir kaosa sürüklediği, işte P Y D'ye verdiği silahlar, bölgede Esad'a e, tanıdığı mühletler vesaire düşündüğünde e, Trump biraz daha makul bir çizgide gibi görünüyor. Türkiye'de e, Amerika'yı da ikna ediyor burada. Yani e, P Y D'ye destek vermemesi, S D G'ye, P K K'ya destek vermemesi, silah vermemesi konusunda epey bir yol alındığını biliyorum. Artık bir de uzlaşıldı yani Ahmet El Şara hükümetiyle S D G uzlaştık. Artık e, uzlaştı. Artık anlaşmanın şartlarını yerine getirmesi lazım. Silahları e, teslim etmesi lazım. Yani çift başlı bir güvenlik mantığı değil. Yani bunlardan e, işte P Y D, P K K e, iltihaklı belki sisteme dahil olacaklar olabilir. Bu Türkiye'deki barış süreciyle de vesaireyle, bu son terörsüz Türkiye süreciyle de alakalı. Türk, yani onlar da ama işine geldiğince biz P K K'yız diyorlar, işine gelmeyince de biz P K K değiliz, bizim alakamız yok diyorlar ama Türkiye oraya bir şey yapınca hemen P K K'dan ve diğerlerinden yani büyük e, bir itiraz geldiğini de biliyoruz. E, dolayısıyla oranın da aynı Türkiye'deki süreçte paralel olarak silahları bırakıp demokratik bir Suriye'nin parçası olması gerekiyor. Özellikle Kürtler orada daha da bir sayısal olarak daha az, az durumdayken, yani oraya e, Amerikan desteğiyle e, belki nüfusların çok ötesinde bir güç devşirdiler. Burada tabii Obama'nın, McGurk'ün planlarının da e, ciddi etkisi oldu. Bunun değişmesi lazım. Herkes yani kendi hakkına razı olması lazım. Demokratik, eşit, hak hukuk e, düzeni içerisinde. Ee, Suriye yani imkanları da var. Tamamen mağdur, e, çöl, kurak bir arazi değil. Ticaretten, tarımdan, turizmden çok şey kazanabilir. Sanayi bile gelişebilir. Tabii büyük bir yıkım oldu. Birçok ülkede, yani Katar dahil, Türkiye, Arap Emirlikleri, Arabistan özellikle e, yeniden inşasına şey kendilerini bağladılar. Yani biz yardımcı olacağız dediler. Onun gerçekleşmesi için bu istikrarsız ortamın, havanın, imajın, algının bitmesi gerekiyor tabii ki.
Evet. E, ikisini aynı e, çerçevede değerlendirdiğinizde bu İsrail'in saldırganlığının Türkiye'nin bölgede istikrarı kurma çabalarına nasıl bir etkisi olur ve e, o son bir noktada Amerika Birleşik Devletleri özellikle Suriye konusunda e, İsrail'le bir yol ayrılığına gider mi, ne dersiniz?
E, yol ayrımına gidiyor ister istemez. Zaten yani çıkarları ve siyasetleri birbirine e, çok zıt. İsrail bölgeyi zayıflatarak e, güçlü kalmaya çalışıyor. Biz ise bölgenin güçlenmesi ve istikrarının Türkiye'ye güç sağladığını biliyoruz ve hem ticarette hem turizmde diğer yani siyasetlerimiz bir anlamda tam, taban tabana zıt.
Evet.
E, o anlamda bir uyuşmazlık var. E, özellikle Türkiye'nin Kürtleri de e, arkasına alarak, içeriği bütünleştirerek ve bölge Kürtlerini de bir müttefik olarak e, ve Araplarla da iyi geçinerek ciddi bir bölgesel güç, hatta küresel güce doğru gitmesi mümkün ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu süreçle ilgili yaptığı açıklamayı sadece Türk-Kürt e, ittifakı gibi e, kurgulamadı. Arap, e, Türk-Arap-Kürt ittifakının Çin Seddi'nden Adriyatik'e ve e, Batı Akdeniz'e kadar ben onu tamamlıyorum. Yani Kuzey Afrika'yı da etkileyecek şekilde bir dünyada rüzgar estirdiğini söylemişti. Böyle bir istikrar ve kalkınma rüzgarı tabii İsrail'i korkutur. Böyle bir güç potansiyeli nasıl kırpabilirsek, nasıl engel olabilirsek diye, ama Uğraşıyor ama tabii ki bölge halkları bir kere daha iradesini gösterdiler. Türkler, Kürtler, Araplar bir arada yaşamayı, tabii genelde bin yıldır e, Türklerin liderliğinde, Selçuk'tan beri Osmanlı, Memlükler derken e, yine Türklerin liderliğinde bu gerçekleşmişti. Yine gerçekleşebilir ve e, bundan İsrail çok ciddi çekiniyor. Ama e, tabii herkes kendi görevini yapıyor. Türkiye de kendi ödevini yaparak bölgede o e, hem içeride birliğini, e, iç e, bünyesini sağlamlaştırarak hem de bunun dışarıya olan yansımalarını, ben de o konuda bir yazı yazdım. Yani yakında yayınlanacak bir Arap gazetesinde. Yani bu Türk-Kürt yakınlaşmasının Araplara karşı olmadığını, Arapları da kapsayacak bir şekilde bir güç temsil edeceğini düşünüyorum.
Peki.
Ve buradan gerçekten bir bölgesel istikrar, bölgesel kalkınma ve işbirliği, kalkınma yolu Irak'ın işte deniz ticareti, petrol, gaz, enerji, teknoloji birçok alanda bakın Trump bile geldi. Bölgeden büyük sermaye toplamaya çalıştı. Türkiye de buradan bir pay alırsa tabii çok daha büyük işler yapabilir.
Peki.
Kendi gücüne güç katabilir. Böyle de böyle de bir açıklık ve fırsat da var yani. Suriye'de bu fırsat kapılarından bir tanesi.
Peki.